Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Kanalıma yeni gelenler için ben Rümeysa İkra Koç. Bugün e, size birkaç bir şey söylemek istedim. Kaç gündür video çekmiyordum. Bugün video çekmek istedim. E, şimdi arkadaşlar bugün günlerden çarşamba günü, sanmayın ki cumartesi, pazar, tabii ikisinde değil. Eğer zaten o günlerde sırf evde olabiliyoruz. Bugün günlerden on dokuz Ocak, e, günlerden çarşamba değil mi?
Evet.
Evet, günlerden çarşamba. Daha demin de söyledim. Belki yanlışım vardır diye anneme de söyledim.
on dokuz Ocak mı Rümeysa?
Evet anne, on dokuz Ocak. Ondan sonra e, arkadaşlar ben bugün neden okula gitmedim eğer soracak olursanız ki. E, bu hafta karne haftası ve öğretmenler şey dedi, e, işte gelmezseniz de yok yazılmıyorsunuz dedi. Biz, ben de tamam dedim. İşte e, ben de zaten gel, e, gitmedim ama eğer sö- şöyle diyecek olursanız derslerden kaytarıyorsun falan diye. Zaten arkadaşlar e, bütün öğretmenlerim bana, yani bana değil bizim sınıfımıza şöyle bir şey demişti. E, yani ikinci dönem bunları tekrar, yani sonda işlediğimizi bir daha tekrarlayacağız demişti. Belki unutursunuz demişti. Ondan sonra ben de tamam dedim. Anne çık oradan.
Hı hı.
Ondan sonra ya bu ne ya? Ondan sonra ben de biz de tamam dedik ve ben de bu yüzden gitmedim okula. Ee, yani bu konumuza dönelim. Neyse arkadaşlar, e, bugün günlerden e, yani on dokuz günlerden diyorum ya, on dokuz Ocak olmasına rağmen gerçekten hava çok soğuk. Bizim e, köyümüzde çok fazla kar yağdı. Hatta bekleyin size göstereyim, gerçekten çok fazla yağdı. Hani böyle yani az yağıp geçti desem, sepeleyip geçti desem değil. Çok fazla yağdı. Şöyle bekleyin göstereyim size nasıl, ne kadar çok yağdığını.
Çok fazla değil Rümeysa da soğuğu çok fazla.
Yani aynen fazla değil. Sırf soğuk.
beş santim falan ya.
Yani aynen beş santim falan ama çok soğuk yani.
Biraz çok soğuk.
Böyle şey değil.
Evet, soğuğu var.
Gördüğünüz gibi bu. Bugün günlerden çarşamba, yarın perşembe, e, ondan sonra günde cuma. Perşembe ve cuma e, okula gitmeyi planlıyorum. Hatta düşünüyorum çünkü e, ben üç gündür gitmiyorum okula ve iki günde gitmek istiyorum yani artık. İşte perşembe ve cuma gideceğim arkadaşlar. Cuma, e, cuma günü karne alıyoruz. Ben karnemi iyi bekliyorum. İnşallah da e, ümit ettiğim gibi olur ama muhtemelen yani ya takdir ya da teşekkür alacağım. Yani belge işte yani teşekkür de takdir de almayacak değilim. O kadar da şey değilim yani.
E, ya teşekkür ya da takdir alacağım. Ama inşallah takdir alırım. Annem şey diyor, eğer teşekkür alırsam bir daha yıl sonuna kadar telefonu vermeyeceğim. Gerçekten çok yani bu yüzden dolayı gerçekten çok üzgünüm ama üzgün de değilim. Belki takdir de alabilirim, teşekkür de alabilirim ama inşallah takdir alırım. Yani ben bence arkadaşlar takdir de yani takdirle teşekkür aynı ama teşekkür yani takdir biraz daha teşekkürden fazla sırf. Yok yani başka hiçbir şey yok. Aynı normalde. Ama arkadaşlar ben öbür yıllarda hiç elime takdir alamadım. Teşekkür de alamadım ama takdir almayı çok istiyorum. Hatta bir yandan dün akşam Resulah'ım aramıştı. Eğer takdir alırsan sana tablet alacağım demişti. Bu arada benim şu an tabletim yok. Ben de tamam dedim. Ama muhtemelen teşekkür alacağım. Teşekkür alsam da mecbur alacak. Çünkü geçen sene demişti. Evet, geçen sene takdir aldım yine ver, almamıştım. Bu sene mecbur alacak. Hem ona bir de para vermiştim ben bir milyar. Ondan sonra abim o, o para zaten benim, mecbur alacak yani. Ben ona al diye ver, yani onun olsun diye verdim aslında. Ama inşallah alır, bilmiyorum. Neyse yani buydu. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Kaç gündür video çekmediğim için bugün de video çekmek istedim aslında ve çektim. Bence çok da güzel bir video. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok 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 çok, çok sevinirim ve yorum yaparsanız da mutlu olurum. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.